Herkese merhaba, geldik bir oyuna daha. P U B G Mobile durmuyor ki, bu sefer de Squid Game'i getirmiş.
Miraç.
Gelmiyor.
Miraç.
Durmuyor ki.
Miraç.
Efendim.
Sanki sen Nolay babam.
Yok.
Ek, ek, ekrana bak.
Evet, görüyorum.
Buraya.
Hadi üç, iki, bir.
Ne?
Durdum. Lütfen.
Öleceksin galiba.
Yok.
Miraç sanki sen Nolay baba. Yok. E, buradaki değil. Oyundaki Nolay baba.
Evet, çok heyecanlıyım. Adama bak, adam yürüyor. Lütfen hareket etme. Ne olur gözünü seveyim, hareket etme. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Evet, etmiyorum, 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 etmiyorum. Lütfen vurma beni. Durdum, çok iyi durdum. Evet, çok iyi duruyorum şu anda. Çok heyecanlıyım, korkuyorum. Ya adam ölecek. Evet. Lütfen. Yes! Bir. Evet, geçtim. Geçtim gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Merhaba. Evet. <coughs> Bak. Evet, şu anda oynayacağım. Ben iki round geçip kendimi bilerek öldüreceğim. Çünkü iki round bence olur. Elleme lütfen ya. Bari iki tane geçeyim yeter. Ben
Bir.
evet, hareket etmiyorum. Hiçbir şeyle hareket etmiyorum. Çok korkuyorum. Pat. Duruyorum şu an, çok iyiyim. Çok iyiyim.
Bir şey diyeceğim. Bunu nasıl tasarlamışlar? Ölme ölme ölme. Dur. Evet geldi kardeş. Ölme lütfen ölme. Yes! Bir tane daha geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Ya boş ver bırak. Evet bu hafta bilerek kendimi öldüreceğim, sıkıldım. Bu roundu lütfen kazanayım. Go. Evet ölmedik.
Buradan çıkan o kediye bakar.
Durdum durdum. Kafayı yedi çocuk. Evet bir daha durdum. Çok heyecanlıyım. Bu da üçüncü round. Yes durdum.
Maymun olacak.
Durdum. Of ya. En sonunda. İyi bari iki maç kazandık. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, zil tuşunu açmayı hiç unutmayın. Görüşürüz. Bitiremedim.